Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kerim'le ben bir yarışma yapacağız aramızda. Yarışmamızın konusu marshmallow'u ağzımıza alacağız ve komik videolar izleyeceğiz. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım bence.
Marshmallow nerede lan? Marshmallow sende mi? Ha buradaymış. Hadi şu, şuraya koyalım. Tek tek alalım ağzımıza marshmallow. Al sen de. Al.
Tek tek.
Tek tek. Tamam kardeşim, kibar olalım. Doldur doldur böyle bayağı.
Yutma.
Aa. Aa, vah!
Ana!
Boş ver. Aha!
Aa.
Ha! Ha! Hı, hı, ha, hı, hı, ha, hı, hı. Hı, hı.
Kaç tane koydun?
Hı, hı.
Hı.
Hı. Hı, hı. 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 Direkt Kerim kaybetti lan, ne oldu? Bu yarışmaları hep ben mi kazanacağım? Direkt Kerim kaybetti.
Abi dayanamıyorum ben.
Allah Allah seni ne yapmasın?
Acı verme.
Hayır vereceğim. Kanka şu an videoyu dur. <laughs> Videoyu durduruyorum ve Kerim'e bir güzel bir acısını veriyorum. Acı nerede? Al kardeşim biberini. Kameraya doğru gel şöyle. Gel gel. Ye. Tamam geçmiş olsun. Al hatta bir tane marshmallow ya acısını geçirsin. Al. Ya yutacaksın nasıl ya? Of.
Hadi başla.
Başlıyoruz. Gene doldur. Hadi gel gene dolduruyorum. Tamam hadi gel ya.
Ah.
Al biraz.
Ah. Altı tane.
Tamam. Kaç? Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Onu sürdüm ama öyle bıraktım. Yarısını yedim.
Ben yerleştireyim. Ben böyle duruyorum oğlum.
Hı. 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 Ağzında bir şey oluyor, yapışıyor böyle, bok gibi oluyor. Allah kahretsin. Ben şimdi yiyeceğim mi? Yemeyeceğim değil mi?
Yiyeceğim.
Ya Kerim öyle. Bende var, bende var. Benimki var. Poşetimi alayım elime.
Hayır kanka, ısıracaksın, çiğneyeceksin, öyle bırakacaksın.
Tamam. O zaman şuraya koyayım. Arkadaşlar benim ölüm zamanım geldi. Mezar taşımı siz yaptırırsanız şu anda sevinirim. Arayın mezarcıyı, yaptırın, ben şunu yiyeceğim. Yiyeyim mi? Ya bana bunu yapma ya.
Hadi.
<coughs> Kokusu bile kötü. Oğlum kokusu bile kötü. Su getir, yardımcı su getir, koş. Hadi. Kanka tamam.
Isır. Öyle bir şey yok kanka.
Abi şey bile yakıyor.
Vallahi şurak sana.
YouTube'cu mu? Tamam hadi yiyelim. Bana da su getir. Söyle bana da su getir.
Isır. Çiğne çiğne.
Videoyu durduralım.
Susun susun.
Gel oğlum, gel gel lan gel. Oğlum gel. Ali lan gel gel. Of. Oğlum bekle lan. Gel. Neyse. Hadi gel marshmallow alalım, tamam. Sıkıntı yapmıyoruz. Hadi. Bu sefer beş tane koyalım.
Aynen. Yok altı kanka.
Hayır kanka beş. Allah rızası için beş. Ben beş tane koyacağım. Bana ne?
Aa! Aa! Ha ha ha, hayır, hayır. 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 Hı. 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 Hı.
The sun does not have no prisoners.
Hı? Hı. Hı. Yapışıyor. Hı? Kerim bana bitir bitir diyor burada.
I pointed the right way, you crazy bastard. No! Oh!
Ne oldu lan?
My God!
Bu ne? Hı. Hı. Hı.
At artık at. Arkadaşlar ben galiba pes edeceğim.
Abi sen yemişsin. Yemişsin. Evet yemişsin.
Sen de yemişsin.
Hayır ben yemedim.
Aç, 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 aç.
Bende beş tane var. Açayım mı?
Aa, hep beş tane belli. Dört tane var. Bende üç tane var. Arkadaşlar bu böyle burada bitirelim.
Biz yedik, ben bunu yiyeceğim.
Yiyeceğiz.
Bekle ben yiyeceğim.
Ben de.
Dur dur.
Öleceğim arkadaşlar. Vallahi şaka yapmıyorum. Bayağı acı.
Ben onu acı yiyemem ben.
Ben de daha yemem. Arkadaşlar bu videoyu hem Mixer Game'de bulacaksınız hem de Oyun Kafası'nda bulacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Hem Kerim'in kanalında hem de benim kanalımda bu video olacak. İkisinde de beğenin, abone olun. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bir de acı yemek istemiyoruz. O kadar. Neyse sen, sen yedin mi?
Abi uf. Ah, konuşamıyorum.
Evet arkadaşlar. İki kanalda da video olacak nasıl olsa. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.